Herkese merhaba. Başrolde Sağlık programına hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Tolga Onuk. Doktor Siyami Ersek Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Yanımda çok değerli bir meslektaşım var.
Ben Doçent Doktor Murat Köse, İstanbul Tıp Fakültesi'nde İç Hastalıkları Kliniğindeyim ve Tolga Hocam'la beraber bu programlara devam edeceğiz.
Artık her hafta Başrolde Sağlık programında buluşacağız ve sağlıkla ilgili merak edilen tüm sorulara yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikli konumuz bugün COVID-19. Murat, sen İstanbul Tıp Fakültesi'nde COVID sorumlusun ve belki de Türkiye'de bu işi en iyi bilenlerden birisin. Senden duymak istiyoruz. Yani nedir bu COVID?
Koronavirüs hastalığı dediğimiz COVID-19 hastalığı ilk kez hepimiz de biliyoruz 2019 yılında Çin'in Wuhan kentinde özellikle üst solunum yolu semptomlarıyla başvuran ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlarla başvuran hastaları tespit edilmiş ve bununla beraber bunların akciğer görüntülemelerinde zatürre de tespit edilince Dünya Sağlık Örgütü tarafından yeni bir virüs, yani SARS-CoV-2 olarak tanımlanmış, çıkmış. Aslında koronavirüsleri biz eskiden beri biliyoruz. Koronavirüs ailesi geniş bir virüs ailesi. Hayvanlarda ve insanlarda birçok hastalık yapabiliyor. Basit gribal enfeksiyonlardan ağır, daha önce SARS, MERS gibi ağır hastalıklara neden olabiliyorlar. Ve Dünya Sağlık Örgütü de ilk defa Ocak ayında SARS-CoV-2 olarak bu koronavirüsü tanımladı.
Peki bu COVID enfeksiyonunu nasıl önleyebiliriz?
Tabii aslında önleme için herhangi bir ilaç tedavimiz yok. Hep söylediğimiz gibi maske, mesafe ve hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Neden maske? Çünkü en çok bizim öksürük ve hapşırmayla beraber damlacık yoluyla ortama yayılan virüs partiküllerinin solumasıyla beraber bize bulaşabiliyor. İkinci olarak mesafe dedik. Üçüncü olarak hijyen dedik. Hijyen çok önemli. Özellikle tabii bu çok atlanan bir sıkıntılı bir süreç. Özellikle ellerimizle temas ettiğimizde gözümüze, burnumuza, ağzımıza götürdüğümüzde mukozal yolla yayılabiliyor. Bu da çok önemli. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. İlaç yok. Sadece bu önlemleri almamız gerekiyor.
Ben tabii şunu çok merak ediyorum. Mesela sokakta görüyoruz. Herhangi bir vatandaş N95 maskeyi takmış geziyor.
Evet.
Yani sence bu kişilerin gerçekten N95 takmasına gerek var mı? Yoksa normal bir maske günlük hayatımızda bizi koruyucu mu?
Normal cerrahi maske takmamız gerekiyor aslında. N95 ne zaman N95 sorusu aslında daha önemli. Sağlık çalışanlarının birebir sürekli COVID hastalara teması ya da yoğun bakımda özellikle girişimsel işlemler, bronkoskopi gibi özellikle solunum yollarının sıvılarıyla çok haşır neşir olan sağlık çalışanlarının, doktorların, hemşirelerin, personellerin N95 takması daha doğru.
Peki tedavide ne kullanıyoruz şu anda? Ne durumdayız tedavi aşamasında?
Evet. Aslında tedavide kanıtlanmış sadece iki ilaç var çalışmalarda. Ama bizim kullandığımız baştan sıralarsak ilk hastalığın erken başlangıçlarında birinci dalgada romatizma tedavisinde kullandığımız hidroksiklorokin ilacı var. İkinci olarak Çin'de en çok kullanılan favipiravir ilacı var. Üçüncü olarak özellikle bu virüs kanda pıhtılaşmaya neden olduğu için, damar tıkanıklığına neden olduğu için düşük molekül ağırlıklı heparin, dipiridamol gibi kan sulandırıcı ilaçlara ihtiyacımız oluyor. Ve aynı zamanda burası çok önemli gerçekten. Asıl mortaliteyi etkileyen, ölüm yüzdesini etkileyen bizim vücut bağışıklık sistemimizle alakalı bir durum bu. Makrofajların fazla çalışması, virüsün vücuda alınmasıyla beraber MAS diyoruz biz bu tabloya. Makrofaj aktivasyon sendromu, interlökin ve sitokinlerin fazla salgılanmasıyla vücutta sitokin fırtınasının oluşması ve bununla beraber mortaliteye çok katkıda bulunuyor. Bunu engellemek için de tocilizumab dediğimiz interlökin 6 antagonistini veriyoruz biz hastalarımıza.
Şimdi çok sorulan bir soru seyircilerimizden gelmiş. Bu tedavide kullandığımız ilaçların yan etkileri neler ve bizim ülkemizde şu anda bu ilaçların hepsine ulaşabiliyor muyuz?
Evet. Evet. İkinci sorudan başlayayım. Bütün bu saydığım ilaçlara Türkiye'de ulaşabiliyoruz ve tedavide aktif olarak kullanıyoruz. Birinci soruya gelecek olursak özellikle yan etkisi tabii her ilacın var. Her ilacın yan etkisi var. Hidroksiklorokinden başlayacak olursak hidroksiklorokin sizin branşınıza da alakalı bir kardiyolog olarak Tolga Hocam.
Hı hı.
Biliyorsunuz kalpte QT uzaması yapabiliyor diğer başka bir antibiyotiklerle verdiğimizde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor başlarken. Favipiravir karaciğer enzimlerini yükseltebiliyor. 5 katına kadar tolere edebiliyoruz, verebiliyoruz. Gebelere vermiyoruz, emziren annelere vermiyoruz favipiraviri, kontrendike ve aynı zamanda ağır böbrek yetmezliği hastalarına vermiyoruz. İkinci olarak da tabii kan sulandırıcılar veriyoruz dedik. Düşük molekül ağırlıklı heparinler ve dipiridamol, aspirin gibi ilaçlar. Bunlar da kanamaya yol açabiliyor. Bunlarda da dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Bunlar tabii her ilaçlarda yan etki potansiyeli var. En sonda bahsetmiştik. Makrofaj aktivasyon sendromu dedik. Asıl hastaları kaybettiğimiz bir nokta sitokin fırtınasıyla beraber. Bunda da verdiğimiz tocilizumab verdiğimizde immünsüpresif bir ajan olduğu için, yani bağışıklığı baskılayıcı bir ajan olduğu için sekonder bakteriyel enfeksiyonlara neden olabiliyor hastaları izlerken. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi Mart ayı <clears throat> başladığında tabii Wuhan'dan gelen bilgiler doğrultusunda çok fazla polemikler oluştu. Örneğin Türk halkına bir şey olmaz, Türk ırkının genetiği şöyle.
Evet.
Onun dışında dediler ki işte gargara yapalım, tuzlu gargara, işte sirke kullanalım, virüsü öldürüyor. Bu konuda ne durumdayız? Yani İnanıyor musunuz bunlara?
Evet. Tabii en çok kolonize olduğu yerler burun mukozası, ağız mukozası, nazofarinks. Tabii aslında buraları temizleyici yöntemler hijyene girer. Hijyenle alakalı yaptığımız her türlü davranış bizi virüsten korur.
Peki bu Mart-Nisan aylarında özellikle İtalya başta olmak üzere ve İspanya'da çok ciddi rakamlar söylendi. İşte her gün on binlerce hasta, işte ölüm oranları çok yüksek, günde 1000 hasta ölüyordu. Ama <clears throat> ülkemizde böyle olmadı. Bizde tabii ki rakamlar çok daha yüz güldürücü. Biz burada nerede doğruyu yaptık? Nerede başarılı olduk? Sence nedir bu?
Mart'ın ikinci haftasında zannediyorum 11 Mart'ta ilk vakayı biz İstanbul Tıp Fakültesi'nde ilk vakayı koyduk. Covid-19 vakasını ve bunu da Sağlık Bakanlığı'na bildirdik. Biz çok iyi önlem aldık. Sokağa çıkma yasağı yaptık. Burada önemli olan sağlık sisteminin kilitlenmemesi. Bu çok önemli. Hocam siz de sağlık sektöründesiniz biliyorsunuz. Yoğun bakımları kilitlediğinizde, önlem almadığınızda sağlık sistemi bir anda birçok hastanın gelmesiyle beraber sıkıntıya girebiliyor. Bizim asıl bunu yönlendirmemiz, yönetmemiz gerekiyordu. Mart, Nisan ve Mayıs aylarında biz bunu çok iyi, Türkiye olarak Avrupa ülkelerinin sınıfta kaldığı bir dönemde biz bunu çok iyi yaptık. Kesinlikle. Hastalarımızı iyi tedavi ettik. Çok erken önlemler aldık. Birçok elimizdeki ilaç tedavisini hemen uyguladık hastalara korkmadan ve şu anda birçok bizim o dönemde kullandığımız ilaçlar şu anda tüm dünyada kullanılabiliyor. Tabii bu bizi Avrupa'da birinci sıraya taşıdı Covid-19 sayısında ve ölüm oranında gerçekten düşüklüğü konusunda.
Peki Mart ayına <clears throat> tekrar dönecek olursak ve bu da çok soruluyor gerçekten. Yani biz biliyoruz ki İstanbul'da ya da Türkiye'de şu anda vaka sayıları çok yüksek. Ve Mart ayına göre belirgin oranlarda yüksek. Peki burada virüs bir mutasyon mu yaptı? Ne oldu da bu sonuca ulaştık?
Evet, şu anda gerçekten Kasım ayı itibariyle, 2020 Kasım itibariyle İstanbul Mart, Nisan ve Mayıs aylarındaki vaka sayısının neredeyse 2-3 katı. Çok daha aslında kötü durumda. Türkiye'de de vaka sayısının %40-50'si İstanbul'da. Şöyle aslında tabii kış ayı da geliyor. Sıcak yerlerde insanların toplanması, tabii maske takma konusunda biraz daha rehavete düştük. Biz bu hastalığı yendik diye yaz ayını biraz daha rahat geçirdik. Bu da önemli. Aynı zamanda tabii ki şimdi mutasyon şöyle, aslında her virüs mutasyona uğrayabilir. Mutasyon konusuna gelecek olursak ama bu Covid-19 virüsü aslında hep korktuğumuz AIDS, yani HIV virüsü, AIDS'e neden olan HIV virüsü ve klasik gribe neden olan influenza virüsünden daha az mutasyona uğrayan bir virüs ve sadece şu anda bulaştırıcı konusunda bir mutasyon geçirdi, evet gerçekten doğru ama ölüm mortaliteyi, yani ölümü arttırma konusunda, daha kötü seyretme konusunda hastalığın bir mutasyon yok. Aynı zamanda şu an son dönemlerde aşı çalışmaları, faz 3 aşı çalışmaları oluyor. Bununla alakalı da antikorla alakalı, antikora direnç konusunda bir mutasyon görmüyoruz. Bu bizim için çok sevindirici bir şey. Yani öngörülebilir mutasyon bu. Aslında mutasyon geçirdi diyemeyiz virüs.
Siz İstanbul Tıp Fakültesi olarak çok güzel bir şey imza attınız. Covid-19 İzlem Merkezi kurdunuz. 6 aydır da takip ediyorsunuz.
Evet.
Nedir bu konudaki görüşleriniz? Yani bu hastaların seyri nasıl? Takipte neler oluyor?
Evet. Tabii Covid-19 izlem merkezini açtığımızda Covid-19 geçiren hastalar sonrasındaki 1. 3. 6. ve devamında 1 yıla kadar izlemek istiyorduk. Şimdi en son 1. 3. 6. ayların sonuçlarını hatta yayın olarak da biz dergilerde yayınladık. Şunu gördük, hastalar 3. ayda bile halsizlik şikayetiyle gelebiliyorlar. Kronik yorgunluk sendromu gelişiyor hastalarda. Tiroid fonksiyonlarının etkilendiğini görüyoruz. Akciğer bulgularının 3. aya kadar devam ettiğini görebiliyoruz tomografilerinde. Saç dökülmesi şikayetleri görebiliyoruz. Tiroid fonksiyonlarının etkilendiğini görebiliyoruz. Aslında Covid-19 bitti diyemedik takiplerde. Şimdi 9. ve 1. 12. aydaki takiplerini işte sonuçlarını açıklamayı düşünüyoruz. Onlara bakacağız.
Murat, çok can alıcı bir soru.
Evet.
Beni de ilgilendiriyor. Ben Mart ayında Covid-19 geçirdim. Akciğer tutulumum da oldu. Daha sonrasında antikor da baktırdım. Pozitifim. Hatta bugün yeniden bir antikor testi yaptık. Pozitif. Çok da mutluyum bu konuda. Çok merak edilen şey şu. Bir insan Covid geçirirse bir daha Covid geçirebilir mi?
Aslında gerçekten çok merak edilen bir soru toplumda da. Çok önemli, insanlar tedirgin. Sizden örnek vereyim. Bu arada sizin antikor pozitifiniz olması çok iyi. Beraber program yapmamızla da beni şevklendirdi.
<laughs> Evet.
Çok iyi bir şey yani. Güzel oldu bu açıdan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde yapılan çalışmalarda 100 günden sonra bile antikor pozitifliği olmuş. Tolga Hocam sizin 7 ay oldu. Bugün yaptık testinizi. Neredeyse antikor pozitifliğiniz var hala. Bu güzel bir şey. Belki şimdi işte devam eden çalışmalarda daha uzun süreler antikor pozitifliği olmuş olacak. Aslında şu ana kadar güncel verileri de paylaşmak isterim ben işin aslı. Kasım 2020 itibariyle tüm dünyada 50 milyona yaklaşan bir vaka sayısı var. Ülkemizde de 14 milyon civarında şu anda yapılan test sayısı 14 milyon. Vaka sayısı 400 bini bulmuş durumda ve ölüm de 10 bini geçmiş durumda. İşte tüm dünyada bu 50 milyona yakın vaka içerisinde sadece bildirilmiş, işte Ekvator'dan, Nevada'dan bildirilmiş ve birkaç ülkeden daha 4 tane reenfeksiyon, bizim tıpçılar, doktorlar arasında reenfeksiyon dediğimiz tekrar işte enfeksiyonu geçirme dediğimiz 4 tane vaka var. Bunların gerçekten dört dörtlük olan tekrar geçirenleri aslında 2 vaka diyebiliriz. 1 ya da 2 vaka. 50 milyonda 4 vaka hiç önemsenecek bir rakam değil. Yani tekrar biz Covid geçirir miyiz olayı bence kesinlikle geçirmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü 50 milyonda 4 vaka hiçbir şey. Onların da detayları açıklanacak.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani ağır geçiren bir kişi bu hastalıkta antikor titresi daha yüksek oluyor ve bu hastalarda tekrar görme ihtimali düşük. Fakat hafif geçirdi. İşte üst solunum yolu enfeksiyonu oldu, kas ağrısı oldu. Bunlarda tekrar olma ihtimali ağır geçirenlere göre daha mı yüksektir?
Kesinlikle çok bu Çok güzel bir soru hocam bu. Akciğer infiltrasyonu olduğunda özellikle bu aslında virüs yüküyle de alakalı. Virüs yükümüz fazlaysa antikor gelişimimiz daha fazla oluyor. Ama virüs yükümüz daha fazla olduğunda biz daha ağır da geçirebiliyoruz. Akciğerlere indiğimizde akciğer infiltrasyonu olduğunda, yani zatürre olduğumuzda aslında antikor seviyelerimizin daha yüksek olduğu saptanmış.
Şimdi biraz güldüreceğim seni belki ama magazinde bir şey çıktı. Dediler ki işte Covid geçirenlerin beyni 10 yıl yaşlanıyor, IQ'su da düşüyor. Şimdi tabii ben kendime bakıyorum aynada, böyle bir şey benim başıma geldi mi acaba diye. Bilmiyorum, sen beni uzun zamandır tanıyorsun. Hani böyle bir şey hissettin mi?
Evet.
Yoksa bu gerçekten asparagas bir haber mi?
Valla Tolga Hocam sizin IQ seviyeniz zaten yüksekti, daha da yükselmiş.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bence böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
<laughs>
Böyle bir yayın da yok zaten.
Peki yani sonuna geliyoruz belki ama nasıl bitireceğiz bunu?
Evet. Bu tabii en zor soruyu sordunuz aslında siz bana. Aşı çalışmaları var. 3 tane aşı çalışması var. Faz 3'e gelindi. Faz 3 önemli bir faz. Zaten faz 4 tüm aşılanma evresi artık piyasaya çıkmasıdır. Aşının piyasaya çıkmasını faz 4'te çıkıyor. İyi bir noktaya geldik. İyi bir antikor seviyeleri ulaştı. Tabii bir enfeksiyonun, hastalığın aşısı çıktığında bu hastalığı bitirmede çok önemli rol alıyor bu. Aşı çıktığında ben bu hastalığın da yavaş yavaş ciddi hastalık yapmayacağını ve sonlanacağını düşünüyorum.
Murat, ne diyorsun? Dükkanı kapatalım mı artık? Her şeyi konuştuk gibi gözüküyor.
Kapatalım. Evet, aslında her şeyi konuştuk. Covid-19 ile alakalı çok herkesin merak ettiği soruları konuştuk. Ama bir dahaki programda ben Covid'in kalp tutulumu senden dinlemek için merakla bekliyorum.
Zevkle. Bugün Başrolde Sağlık programında Covid-19'u konuştuk. Başka bir programda başka bir sağlık problemini tekrar konuşmak üzere. Hoşça kalın.